Sayın Emre Akıncı, e, Teknotorite'nin e, uzmanlarla yaptığı, profesyonellerle yaptığı röportaj dizilerine hoş geldiniz tekrar. Türkiye'de otomobil fiyatlarının durumu malum, parçalar da zaten ondan çok da az bir durumda değil. E, ama kişilerin ve kullanıcıların da internetten yedek parça almak, kullanmak ya da kendi parçasını üretmek konusunda da oldukça mahir olduğu ya da istekli olduğu da görünüyor. Bu sizin için önü açık bir alan ya da pazar gibi görünüyor mu acaba, onu sormak istiyorum.
Bu işin önü iki taraftan çok açık. Yani bir, ister istemez yıllar içerisinde, yani birkaç yıl içerisinde üç boyutlu yazıcıların enjeksiyonun yavaş yavaş yerini aldığı bir dünyaya gideceğiz. Çünkü e, iki taraftan çok şey değişiyor. Artık e, endüstriyel bir ürünün raf emri hızlı tüketim sebebiyle azalıyor. Yeni bir modelin gelişi, yeni bir teknolojinin gelişi, mevcut bir model üzerinde yapılması gereken değişiklikler artık geçmiş yıllarda yıllar içerisindeyken günümüzde aylar içinde oluyor. Artık Apple bile her e, yıl tüm ürün gamını hemen hemen bir kere değiştiriyor. E, artık bu süreç çok hızlandı. E, talep arttı, tüketim hızı arttı. Arabalarda, diğer sektörlerde de böyle. O dediğiniz iki taraftan e, çok mümkün gerçekleşecek. Bir tüketici, bir üretici tarafı. Yani bunun orta yolunu nasıl bulacağını üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliyoruz. O da şu şekilde: bir, üreticiler üç boyutlu dünyaya alışacaklar. Hızlı üretim, seri değişiklikler. Tabii ki çok yüksek mukavemet gerektirenler hala ağır sanayi sistemleriyle üretilebilir. Ama yedek parça kısmına gelince bizden en azından alan müşterilerin ve kişilerin etkileşimi iki yönde. Bir, pek çok dünyada eski model arabanın yedek parçası mümkün bulmak mümkün değil. Yani istese de muadil oraya, muadil olarak da oraya bir ürün koyamıyor.
Evet.
Muadili olmayan bir ürünü üç boyutlu yazıcıda üretip yerine koyuyorsunuz. Yani olmayan bir şeyi koyuyorsunuz. Bu zaten e, görüntüsünü de mukavemetini de ikinci planda bırakan, hiç olmayan bir şeyin yerine oldukça yakın model koyuyorsunuz. İkincisi, <clears throat> işte burada biz tabii çok fazla dillendirmesek de aynı Uber gibi, aynı Airbnb gibi üç boyutlu yazıcı aslında yıkıcı, yani yeni bir dünya açıcı bir teknoloji. O da şu, e, firmaların isimleri işin içine girdiğinde, marka girdiğinde bir yedek parçanın fiyatı belki bire yüze kadar büyüyebiliyor.
Tabii.
E, bizim kullanıcılarımız veya işte dediğim web sitelerine girip baktığınızda e, şöyle inanılmaz farkları yapabiliyorsunuz. Çok lüks bir markanın yaklaşık doksan euro olan bir yedek parçasını bizim üç boyutlu yazıcı dünyasında Tasarımını o siteden bedava bulabildiği için, daha önce başka bir kullanıcı o ihtiyacı ihtiyaç için kendisi için modellediğinden veya çekip fotoğrafladığından, tarattığından oradan modeli alabiliyorsunuz. Yaklaşık bir, bir lira, iki euro gibi bir rakama, yani neredeyse doksanda bir, seksende bir rakama kadar e, marka lükse muadilini kendiniz üretebiliyorsunuz. Bu acayip bir marj. Yani e, son tüketiciye çok büyük avantaj sağlayan bir marj. Araba dediğiniz için araba sektörü böyle.
Ee, hemen buradan bir e, yan soru daha sormak istiyorum. Siz e, Türkiye'de pek çok kurum ve kuruluşla da işbirliği yapıyorsunuz. Bunlar arasında devlet var, belediyeler var e, ve onların da ihtiyaçlarına e, yanıt veriyorsunuz. Bu anlamda neler yaptığınızı öğrenebilir miyim acaba?
Ya tabii ki bize hemen hemen başvuran tüm kurum ve eğitim kurumları veya vakıflarla hepsi herkese yakın ilişki içerisindeyiz. Özellikle birebir bu pandemi sürecinde görüşmeleri dahi biz durdurmadık. Her süreçte birbirimizle bu temas devam ediyoruz. Sonuçta bu teknoloji az önce söylediğim gibi çok hızlı yayılacak. Bunu olabildiğince fazla kişiye kendi ülkemizde dokundurtmak bizim birinci amacımız. Yani benim bu, burada Zaxe olarak orta veya kısa vadede hiçbir satış problemi yaşayacağımızı düşünmüyorum. Yani kendiliğinden talep o kadar büyüyecek ki zaten üretici sayısı yok yok derecede kaliteli üretici sayısı hem dünyada hem bölge ülkelerde çok az. O yüzden biz o talep yerine, yani satış odaklı bir paylaşım yerine paylaşım odaklı bir yaklaşım içerisindeyiz. Bize okullarda dört yüzden fazla, hatta sayısı şu an daha da fazla oldu. Eğitim kurumunda beş altı yıldır bu yazıcılar, Zaxe X bir yazıcıları kullanılmış. Bu ne demek? Her yıl binlerce öğrenci o okulda robotik kodlama dersleri ya da merakından bizim yazıcılarla birer kere tanışmış. Artık altı yıl. Artık bu tanışan kesim belki üniversiteye gitti, belki ufak ufak iş hayatına aktaracak. Ee, Ne kadar etkileşim geniş olsa Türkiye'de de katkı, marka olarak bize de katkı. O yüzden vakıflar, kurumlar bize geldiğinde biz iki türlü. Bir ihtiyaçsa, sadece ürünü aramak ihtiyaçsa onu yapıyoruz. İkincisi karşı taraftaki kurumlar, belediyeler, bu konuda çok örnek var. Üst düzey devlet kurumlarıysa genelde bir konsept çalışması yaratmaya çalışıyoruz. Yani özellikle ben birebir şu an bazı tarım organlarıyla çok yakın çalışıyoruz. Üst düzey vakıflarla yakın çalışıyoruz. Buradaki amaç nasıl doksanların sonunda iki binli yıllarda bir organik tarım furyası vardı. Sonra Go Green diye hani dünyada bir yeşilleşme, doğaya saygı furyası vardı ve firmalar anlayabilmek için de olsa bazı projeler geliştirdiler.
Evet.
Ee, özellikle biz bunun sağlanmasını istiyoruz. Yani üç boyutlu dünya, bugün akıllı telefon tutan herkesin evinde bu cihaz olacak. Aslında çok büyük bir rakamdan da bahsetmiyoruz. Yani bin beş yüz liraya bugün, evet, kullanması çok zor. Kalitesi Çin ürünü olsa da çok değişik. Size çok emek verdirecek. Yedek parça ve e, garantör problemi olacak da olsa bin beş yüz liraya kadar bu teknoloji ucuzlamış durumda. Akıllı telefonlar da öyle, yani bin beş yüz liraya da cihaz var, yirmi bin liraya da cihaz var. Bütçeye ve kullanım odağına.
Doğru.
Bizim de ürünlerimiz bu noktada e, en ucuz segmente de hitap edebiliyor. En endüstriyel segmente de. Burada kullanımı arttırmak önemli. E, Bu farkındalığı yaratacak projeler geliştirmek konusunda çok iştahlıyız. Yani bizi arayan her holdingle e, ikinci, üçüncü görüşmemiz aslında cihaz satışından ziyade bu üç boyutlu dünyaya giriş, üç boyutlu yani dönüş konusunda ne yapılabilir diye çok vakit harcıyoruz.
Ee, ben bir taraftan yanlış bilmiyorum. Eğer öyleyse e, araya girmenizi rica ediyorum. Şu anda e, ithalatçı konumundayız üç D yazıcılarla ilgili olarak. E, zannediyorum yerli üretime dönük de faaliyetler halihazırda devam ediyor. Bu yerli üretim konusuyla ilgili olarak ne söylenebilir acaba?
Üç boyutlu yazıcı konusunda yerli üretim.
Evet, evet.
Evet, yani biz tamamen yerli ve milli olarak üretiyoruz e, yazıcılarımızı. E, komple üst katımızda önemli bir Ar-Ge kadrosu var. Beş yıldır bu giderek de büyüttüğümüz Ar-Ge kadrosuyla e, geliştirdiğimiz ürünler var. Yaklaşık yüzde yetmiş altı oranında yerli ve milli olarak biz yazıcı üretiyoruz.
Çok büyük bir oran değil mi efendim bu?
Evet, bunu ancak aslında azaltmaya çalışsak da belli teknolojilerden dolayı bu kadar azalabiliyor diyebilirim. Daha global olmak için çok daha üst düzey yatırımlar, çok daha büyük destekler gerekiyor. Bu noktada da en azından biz de beş yıllık yüksek teknoloji, yani herkes bize aslında bir startup olarak bakıyor. Yani startup dediğiniz hani genelde insanların aklında bir dijital. Burası aslında bir beyaz eşya fabrikası gibi. Resmen bazı büyük holdinglerin bu yıllarda deneyip çekildiği, konsantrasyon büyüklüğünden dolayı beceremedikleri bir işi başarıyoruz. Zaxe bunu başarmış, kendi rüştünü ispat etmiş ama daha fazla da nasıl işte araba, yerli araba işimizde de harika, ben tasarımını çok beğendim. Belli bir oranın altına düşmek zaman alacak. Biz de bu oranı işte yüzde elli birden yüzde yetmiş altıya taşıyabilmişiz. Üstünde aslında şöyle yapıyoruz. Üç boyutlu yazı teknolojisi üretimi, bunu da söyleyeyim, bir toplama bilgisayara benzemiyor. Yani toplama bilgisayarda belli hardware parçalar alıp üzerine bir yazılım koyduğunuzda ortaya bir sonuç çıkabiliyor.
Evet.
Evet, üç boyutlu yazıcıda bunu bir yazıcıda da başarabilirsiniz. Belki üç boyutlu yazı, üç tane kendi evinize yaparsınız ama yüzlerce bizim gibi seri üretim yazılımı kendine özel bir özel kullanım kolaylığı sağlayan yazılım bir araya koyduğunuzda ortalama bir ürün bazında beş ila altı yıl Ar-Ge ve deneme süreci gerekiyor. Bu çok uzun bir süre. Yani o yüzden bugün H P zaten e, düşük pazarlarda yok. O yüzden dünyanın yazıcı markaları burada yok. Çok fazla bir emek gerekiyor. Çok üst düzey hatasız bir Ar-Ge ve e, destek yapısı gerekiyor. Zaxe aslında bunu başarmış. Yani Türkiye'de e, hem lider olmuş hem de bu yapıyı korumaya çalışıyor ve daha Türkiye tam bununla tanışmadığı için, yüksek teknoloji tanışmadığı için talep artışı önümüzdeki dönemlerde. Sonuçta firmanın varoluş amacı da karlılık, karlılık da ve yüksek gelir de önümüzdeki yıllarda gelecek. Ee, ve bu yerlilik oranını biz arttırmayı düşünüyoruz bazı yatırımlarla ama oldukça yüksek. Zaten ithal ettiğimiz parçaları da genelde üç yerden alıyoruz. İngiltere, Amerika ve İsveç. Bunlardaki e, dünya kendi sektörlerinin liderleri olan bu yedek parça bölümlerinde ortak tasarlıyoruz. Yani bizim Ar-Ge'de o global firma ortak bir çalışma, ortak bir hedef doğrultusunda belli ürünler bize adapte ediliyor ve geliyor. Yani o ürünler de komple alınma ve takılma değil. Kolay bir iş değil. Çok bileşeni var ve dediğim gibi az önce söylediğimiz üç metrelik uçağı da küçücük bir şeyi de milimetrenin binde biriyle yapıyorsunuz. Zaten yazıcıları birbirinden ayıran en büyük fark da bu. Yani ithal veya yerli de olsa sürdürülebilirliği çok önemli. Bizim İTÜ Üniversitesi'nde yedi yüz gün aralıksız çalışmış cihazımız bizim tamire geldi. Yani çok uzun bir süre. Kullanıcı da çok tecrübeli o noktada şansımıza. Ama işte fiyat ucuzladığında veya menşe Çin'e kaydığında bu süreklilik başarısı çok çok azalıyor. Pazarın büyük olması ve pazardaki cirosal ithal etkinliğin sebebi de endüstriyel makineler. Yani fiyatı yüz bin euro ile sekiz yüz bin dolar arası olan endüstriyel üç boyutlu yazıcılar da var. Takdir edersiniz Türkiye'de bunu kullanabilecek firma sayısı çok az. I S O ve I S O beş yüzün bir bölümünün Ar-Ge'si.
Ee, biz Arçelik'in e, fabrikasına gittik ve bizi Ar-Ge bölümünü orada gezdirdiler üç yıl önce. Gösterdikleri en pahalı alet üç D yazıcıların olduğu bölümlerdi. Kocaman fırınları andıran üç D yazıcılar vardı ve orada Ar-Ge için parça üretiyorlardı.
Evet. Evet. Orada bizim de e, yazıcılarımız var. Yani Arçelik bünyesinde ama dediğiniz gibi bizim bir en endüstriyel ve çok verimli Türkiye'de ürettiğimiz fiyat avantajlı olan bir ürünün fiyatı otuz beş bin liraysa birebir aynı ürünün Hollanda malı yüz bin lira. E, bunu bir üst lige çıkarırsanız endüstriyel hız, tabi orada ham madde maliyeti, mühendisliği bambaşka. İşte o dediğiniz gibi yedi yüz sekiz yüz bin dolarlık seviyeye çıkartırsanız ben kaç tane satmalıyım ki en pahalı cihazımdan o bir cihazla kağıt üzerinde cirosal eşleşsin. O yüzden o e, kağıt üstündeki ithal yüksekliği çok önemli. Tabii ki ek bir vergi yok, Ö T V yok.
İthale biz bu konuda da çok zorlanıyoruz. Yani e, tabii ki herkes en uygun şekilde fiyatlara ulaşsın. Özellikle ucuz ürün grubunda son kullanıcılar mümkün olduğunca kadar bizden almasalar da bu teknolojiyle ucuz bir şekilde tanışsın. Çünkü gelir seviyeleri arttığında daha üst, üst verim beklediklerinde bize gelecekler.
Tabii.
Aslında böyle bir ticari çıkar var. Ama diğer endüstriyel tarafta, yani bizim B iki B tarafındaki ürünlerimizde ithal ürünlere karşı zorlanıyoruz. Biz onların ülkesine gönderirken, yani biz ufak ufak mikro ihracata başladık. Hem kargo tarafında hem gümrükleme tarafında acayip bedeller ödüyoruz. Müthiş bedeller ödüyoruz ve bunun sadece Türkiye'de üretmemizden kaynaklı bedelleri üretiyoruz. Aynısını Avrupa Birliği'nde ödeyen biri hem bu bedellerin beşte birini ödüyor, hem gümrüksüz bir şekilde, yani çok düşük Ö T V'siz, hiçbir şeysiz bir şekilde aynı ürünü bizim pazara sokabiliyor. Yani
Türkiye'deki pek çok firma zaten bu yüzden Romanya gibi ya da e, daha iş gücünün ucuz olduğu Avrupa Birliği üyesi ülkelere gidip fabrika açma yolunu seçti bu avantajlardan yararlanmak için.
evet, kesinlikle. Yani bizim de, benim de özellikle geçmişim e, yurt dışı, son on yılım hep yurt dışı olduğu için Avrupa Birliği ülkelerinde, başta Macaristan, Ukrayna gibi ülkelerde de, Avrupa Birliği'nde olmasa da Ukrayna, böyle girişimlerim var. Ama bunlar hani ne diyeyim size, e, benim dahi aslen hemen kısa vadede yapmak istemediğim, mümkün olduğunca karı, iş gücünü ülkemizde tutmak istediğimiz şeyler. Benim de şahsen düşünce. Şansımızın şu olduğunu düşünüyorum. Ee, Üç boyutlu yazıcıların en büyük farkı aslında aldıktan sonra ortaya çıkıyor. Yani fiyatsal olarak üçte bir fiyata aldığınız bir cihazı hiç almamak isteyebiliyorsunuz bir ay içerisinde kullanıcı deneyimi başladığında. Ee, bizim en büyük farkımız aldıktan sonra başlıyor. Yani bir cihazı aldıktan sonra e, satış sonrası destek tarafında elimizden geleni yapıyoruz. Yani bir taraftan yapıyı büyütmeye çalışıyoruz. Öteki taraftan da elimizden geldiğince satış sonrası destek, mesela dört katına çıkarttık oradaki personel sayısını. Daha yoğun bir şekilde destek veriyoruz. Çünkü cihazı eline aldıktan sonra asıl dünya orada başlıyor. Kullanıcıyı ne kadar bilgilendirirseniz, ne kadar detaylarını anlatabilirseniz, karşılaştığı ufak sorunlarda bunun aslında nasıl çözülebileceğini gösterirseniz sizden bağımsız aslında marka elçileriniz oluşmaya başlıyor. Çünkü aynı desteği, yani o dediğimiz rakip markalarda bizde üç yüz elli T L olan mesela teknik servis desteği ki ilk iki yıl garantili, onlarda garanti bir yıl ve üç yüz euro. Ee, sözlü olarak evet, yani hani e, biz buralarda tamamen hala Türkiye'de olmamızın verdiği avantajı karşı tarafa yatıyoruz.
Müthiş farklar var arasında, evet.
Tek amaç Bu furya gelecek. Bu furya tüm Türkiye'yi kapsayacak. Bu bir gün her okulda bir tane üç boyutlu yazıcı olacak.
Ben zaten az, e, bu soruyu sormaya hazırlanıyordum. E, kalp kalbe karşı siz bunu dile getirdiniz. Türkiye'de on binlerce okul var. Ben her okulda en azından bir tane e, yerli malı, e, sizin üretiminiz, bir e, üç D yazıcının olması da isterim ki Türkiye'deki matematiksel zekası olan, Türkiye'de e, tasarım zekası olan e, çocukların çok genç yaştan itibaren kendini endüstriyel tasarıma ya da başka alanlardaki modellemelere yöneltebilmesi ve içindeki yeteneğin ortaya çıkması gerekir. Bununla ilgili de galiba tek başına tabii ki firmanın belli bir pazarlama ve e, üretim kabiliyeti var. Devletten de bu konuyla ilgili destek almanın dışında galiba bir ortaklaşma ya da başka bir alanda buluşma gibi işlemlerin de gerçekleşmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet, yani şöyle e, ortaklaşma, e, şimdi üç boyutlu dünya çok ilginç ilerliyor. Ben de e, yirmi dört yıla yakın bir iş tecrübesinin sonrasında Zaxe'ye dahil oldum ve buradaki, bunu bilerek söylüyorum, e, kurucumuz Baki otuzlu yaşlarda, yirmili yaşlarda kurmuş. Ekibin ortalaması herhalde otuzun altındadır. Ama sonuçta dediğim gibi biz bir beyaz eşya fabrikası gibi aslında bir fabrikayız. Yani bir aplikasyona üç kişiden beş kişiye çıkarak hacmimizi üçe arttıramıyoruz. Minik minik ilerleyebiliyoruz. Şimdi bu yapı çok ilginç. Ee, ismini vermeyeceğim bazı global holdingler üç boyutlu yazıcı işinden çekildiler. Çünkü o bildikleri dinamikle bu iş ilerlemiyor. Başka bir mantık var. Ben de belki ilk yıl, ilk üç ayki tüm mesaimi bu deneni anlamaya çalıştım. E, o yüzden ortaklık veya e, yakın dönemde başarılı bir round kapattık. Yani K V K, Muzaffer Akpınar ve Nevzat Aydın sağ olsunlar bize e, yatırım yaptılar. E, bu roundda en büyük hassasiyetimiz de oydu. Bu iş çok hızlı, çok fazla akıl gücüyle büyüyebilecek bir iş. Sermaye gücü ya da bilinen holding dinamikleriyle tam tersi olumsuza gidebilecek bir iş. Şimdi rahatlıkla söylüyorum, Amerika'da böyle bir satın alma oldu. altı yüz milyon dolarlık markayı aldılar. İşte lisanslama, satın alma, satış kanalları, devletle ilişkileri oturttular. on iki ay sonra firmanın değeri altmış milyon dolara düştü. Yani böyle kısıtlamalara ve böyle ilerlemelere e, piyasa ve alıcılar çok farklı bakıyorlar. Tam tersi özgürlük bakıyorlar. Hani üretim platformu yerine akıl platformları kurmamız lazım. Yani ortaklıklar tamamen proje geliştirir. Mesela bugün dediğiniz gibi e, askıda tablet gibi düşünün, askıda üç boyutlu yazıcı hikayesi örgütlense e, tableti verdiğinizde bir kişi faydalanıyor.
beş yüz dolarlık bir tablet veriyorsunuz, bir kişi faydalanıyor. Burada bin beş yüz dolarlık bir yazıcı verseniz, profesyonel ve endüstriyel tip, bir ilçedeki bir ilkokula koysanız, işte düşünün az önce beş yıl boyunca oradaki her öğrenci vakti olduğunda gidip o yazıcıyı rahatlıkla kullanabilir. Hiçbir programa da ihtiyacı yok. altı yaşındaki çocuklar bugün internete girdiğinde üç boyutlu yazıcı programlarını bedava kullanıyorlar. Pek çok dünya markasının on sekiz yaşına kadar üç boyutlu yazıcı kullanımları bedava. Bizim bu yazıcının ham maddesi, bizim marka olarak bir profesyonel bakışımız var. İster bizden alın, ister en ucuzdan alın, ister bulunduğunuz ilçeden alın, isterseniz dünyanın en pahalını alın. Açık. Yani kilosu yetmiş T L'ye dahi bunun ham maddesini alabiliyorsunuz. Düşünün kaç tane araba yedek parçası çıkar, kaç tane büyük uçak çıkar. Ee, her okula böyle bir yazıcı konsa, yani bin beş yüz dolarlık bir yatırımla siz bir ilçedeki bir e, okulun hayalini değiştirebilirsiniz. Yani tablet bir kişiye dokunurken yazıcı yüzlerce öğrenciye dokunacak. Oradan bir tane zaten Aziz Sancar'ın çıkması bütün Türkiye çapındaki e, yatırıma değer.
Doğru.
E, bir tane BioNTech başarısının çıkması <laughs> bütün Türkiye'deki e, üç boyutlu yazıcı yatırıma değer. Ayrıca bu işin bir de stratejik tarafı var. Devletsel olarak düşünün, bu okullarda doğru bir organizasyonla öğrencilerin kullanımına açık olduğunda bir bilgisayar odası kurmanıza gerekmiyor. Bunların içinde HEPA filtreli olan versiyonları var. Filamenti içinde komple kendi kapalı kası olan çalışan versiyonları var. Her okulda benim öyle bir hayalim var. yüz bin okula mesela böyle bir yerleşim yapıldı, eğitim verildi. Bu tasarım firmalarıyla da ortaklaşa yapabilir. Öğrencilere dönük de bir kampanya ücretsiz. Tasarımlar da buna eklenebilir. Düşünün yüz bin okulda böyle bir şey var. Az önce siperliği konuştuk. Yarın bir gün çok daha kritik bir durumda. Yani bundan bir yıl önce böyle bir siperlik olacak, iki yüz bin kişinin bulaş hızını azaltacak desek kimse üç boyutlu yazıcıya dönüp bakmazdı. Zaten stratejik hikaye burada. Düşünün yurt dışından gelmeyen bir savunma sanayinin yedek parçası var. Sizin yüz bin tane okulunuzda da bu yazıcı var. Siz bir merkezden bu yazıcıların beynine otomatik şeyi gönderebiliyorsunuz. Programı. Yani ben Zaxe'den bassam bütün bu yazıcıların hafızasına yarın gerekli yedek parça girer. Yapılması gereken tek şey, devlete böyle bir parça gerekiyorsa, maske gerekiyorsa, bilgisayarı açmak, ham madde varsa üç hamlede ayarını yapıp çocuğun enter'a basması. Bu şu demek, Türkiye'de yüz bin tane fabrikanız var.
E, siperlikten günde yirmi yirmi dört tane üretilebiliyordu bir cihazla.
Doğru.
yüz bin noktada yirmi tane üretseniz iki milyon adetin yarın ilçedeki P T T'ye verilmesi ve Ankara'daki toplanma merkezine yirmi dört saat sonra ulaşması demek. Hani
Bir ayda bütün Türkiye'nin ihtiyacı karşılanır öyle bir durumda.
yani bir, bir, bir haftada karşılanır. Hani e, siperlik basılıyor olsaydı on milyon adet basılırdı bir haftada.
Hı.
Hani bu yüz bin adet dağılımla. Bu sadece stratejik durumda. Parasal karşılığı yok bu işin. Çünkü hikaye. Yani aslında bu okullar ve devlet kontrolü veya özel sektörle iletişimin hiç tahmin edilmediği, tam gerektiği yolda hazır olma gereken altyapısı da. Yani her yer bir fabrikaya dönüyor.
Ee,
Her ev, her okul bir fabrika oluyor. Bir tanecik cihazla.
doğru. Aslında to- toparlamak için de vaktinizi de artık daha fazla e, dikkatli kullanmak açısından son soru olarak da bunu dile getirmek istiyorum. E, üç D yazıcıların kullanım alanları elbette endüstriyel olarak o ihtiyaca göre değişiyor. Ona da yanıt vermeye çalışıyorsunuz. Ama Türkiye'de çok büyük bir eğitim ve çok büyük bir çocuklara dönük alan da söz konusu. Varlıklı aileler özellikle eğitimde yazdığım için vaktiyle oradan biliyorum. Bugün yıllık ücreti yüz bin lirayı aşan okullarda çocuklarını okutuyorlar ve ek giderlerle beraber bu iki yüz bin lirayı neredeyse buluyor. Bunun çok daha fazla rakamlarını da çocuklara tabii ki sanatsal ve başka yeteneklerin gelişmesi için kurs aldırmakla aileler oldukça meşguller. Ama bilgisayarla geçen zamanlarının büyük bölümü de herhalde oyunda geçiyor ya da sosyal medyada geçiyor. Çocukların yeteneklerini arttırmak için ailelerin galiba üç D yazıcıyı çok profesyonellerin kullandığını, kullanmasına ilişkin bir ön yargı ya da yanlış bilgi nedeniyle bu noktaya eğilmediğini ya da bu yönde bir e, alım yapmadığını ya da atılım yapmadığını en azından ben teknoloji yazan biri olarak şahidim. Dolayısıyla Türkiye'de bu alanın çocukların yeteneklerinin gelişmesiyle ilgili ailelerin bilinçlendirilmesi herhalde söz konusu olursa e, sizin alanınız da daha genişleyecek, sektör daha da büyüyecek, endüstriyel yatırımlarla beraber ve sizin e, ön aldığınız çalışmalarla birlikte üç D yazıcı sektörü kendini üç D bir yazıcıdan çıkararak <laughs> oldukça e, büyüyen bir noktaya gelecek gibi görünüyor.
Ya kesinlikle bu dediğiniz aslında üç tane gerçek var. Bir sondan başlayalım. Ee, bizim aşağıda üretim tesisimizi gelir görürseniz beş yıldır ürettiğimiz eski ürünler bir büyük yeni jenerasyonlarını basıyor. Aşağıda göreceksiniz otuza yakın yedek parçasını eski cihazlarımızla yeni cihazların yedek parçasını basıyoruz. Bu şu demek, bizden aldığınız bir cihazın elle tutulur fiziki bir yedek parçası kırıldığında e, hafızada, bu parçaları da hafızada veriyoruz. Siz kendiniz hiç bizi arayam, aramadan yedek parçasını basıp yerine takıyorsunuz.
Fabrika üreten fabrika aslında.
Evet, yani aşağıda bunu geldiğinizde üretim bölümünde görürsünüz. İkincisi aslında dört bin beş yüz T L civarında bizim başlangıç ürünümüz var. Dünyadaki rakip fiyatı bunun iki misli fiyat. Ee, Tam iki misli fiyat döviz bazında. dört bin beş yüz T L bugün dediğiniz okul fiyatlarının yanında bir demirbaş aldığınızda, çocuğunuza bir gelecek hediye ettiğinizi düşünürseniz
Bir scooter parasından daha ucuz bence.
çok makul bir fiyat. Evet ve e, bileşenleri çok üst düzey, çok üst düzey bir cihaz bu. E, dediğim gibi sadece Türkiye'nin gelir seviyesinden dolayı Türkiye'deki başlangıç fiyatı çok düşük. E, yurt dışına satış fiyatımız bunun iki katı olacak. E, aynı şekilde bu ailelerdeki farkındalık da başladı. Dediğiniz gibi ister istemez en yukarıdan geliyor ve aşağıdan bu iki talebin birleştiği yer optimumda oluyor. Biz çok önemli bir A V M'de on günlük bir üç boyutlu dünya aktivitesi yaptık. Biz davet ettiler sağ olsunlar. İnsanları orada tanıştık ve orada anlattık. Ee, günde üç bin kişiyi aşan kişi deneyimlemiş bizi orada. Ben de her gün oradaydım hemen hemen. Ee, çocuklar babalarının, annelerinin elinden sıkıştırıyor. Bahsettiğim bu diye. Hani e, bahsettiğim marka bu diye, işte bu diye. Babalar gelip burada bilgi aldı ve babalar araba yedek parçasını hobilere basabildiğini düşünüyor. Anne ev aksesuarları, mutfak eşyaları, süpürgenin ucunu bildikçe bizim en ucuz ürünlerimizi almaya başladılar. Ve biz o noktada daha pandemi gelmeden B iki C ürüne dönmüştük şu an satışta olana. Ya bu iki taraflı büyüyecek e, envai bir sektör. Bunu söylemeye çalışıyorum. Yeni katılan arkadaşlara onu söylemeye çalışıyorum. Z kuşağıyla çalışmak hiç kolay değil. E, hele dediğim gibi beyaz eşya fabrikası tarzında bir yeriz aslında aplikasyon, ancak Z kuşağıyla çalışmak bu anlamda çok uzun zamanımızı alıyor, özellikle yöneticileri. Ama doksanlı yıllar cep telefonu için bir fırsattı. Türkiye bu anlamda bir dünya markası çıkaramadı. Evet, tabii ki çok başarılı Turkcell gibi girişimler oldu ama bunlar Türkiye'ye e, uygulamalarıydı.
Doğru.
Aynı şekilde akıllı akıllı telefon dünyasında başlangıçta iki binlerde çıkaramadı. Şu an e, önemli e, firmalar burada oyuncu olmaya çalışıyorlar. E, üç boyutlu dünya da böyle. Yani bu iki bin yirmilerin teknolojisinde bir tane üç boyutlu. Hani bir sonraki ışınlanma mı olur, hızlı e, tüketim mi olur? O da Türkiye'ye nasip olur mu bilmiyorum ama e, Zaxe benim heyecanım buradan geliyor. E, yüksek teknolojiyi tüm dünyaya onlarla rahat rahat kafa tutabilen ve maliyetleri, fiyatları yarı yarıya uygun olabilecek bir Vestel'in Beko İngiltere teknolojisi gibi, stratejisi gibi büyük bir fırsat. O yüzden bize destek olunması, evet, kesinlikle finansal olarak söylemiyorum. Kesinlikle finansal değil ama kültürel olarak, desteksel olarak önde gelen holdinglerin bu teknolojiyi bir an önce Türk gençlerinin, Türk çocuklarının kullanımına, daha çok dokunmalarına, hayal güçlerinin dünyaya yansımalarını sağlaması için çok önemli. Bu konuda aslında desteğe çok açığız. Kesinlikle maddi olarak değil.
Ee, çok önemli şeyler anlattınız. Ben bugünkü röportajın iş dünyası kadar eğitim dünyasını da çok yakından ilgilendirdiğini, anne babaların da oldukça bundan feyiz alacaklarını ve sizi merak edip bu dünyayı araştıracaklarını ve bir şekilde birikimlerini bu noktaya sevk edeceklerini de düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum Teknotorite'nin uzmanlarla yaptığı, konusunda e, deneyimli kişilerle yaptığı söyleşilere katılıp bize teknoloji dünyasından, üç D dünyasından bahsettiğiniz için. Son olarak e, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Onu da sorarak kapatmak istiyorum.
Her şey için teşekkürler. Benim için de çok keyifli ve toparlayıcı bir sohbetti. Ee, dediğiniz gibi bir an önce Türkiye'yi ve Türk gençlerini bu teknolojiyle tanıştırmamız gerekiyor. Çünkü okul müdürleriyle yaptığım toplantıda bu dediğinizi konuşuyoruz. Yani matematiği bilmek çok önemli ama artık öyle bir aplikasyon çıkıyor ki dünyanın yarısı o aplikasyon üzerinden okulda alamadıklarını yapılıyor. Artık eğitimin şekli değişti, bilgilerin şekli değişti. Dünyayı çok sık takip eden ve ziyaret eden biri olarak bunu görüyorum. Eğitimde de böyle yaratıcı yeniliklere bir an önce ihtiyacımız var.
Emre Bey, verdiğiniz faydalı bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Şirketin de ilerleyen zamanlarda büyümesini hep beraber izleyeceğimizi ve bunu haberleştireceğimizi tekrar söylemek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum tekrar size.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Saygılar. Sağ olun.